Bizim analarımız bize bir kez söylerdi, babalarımız sadece bakardı, kaşlarıyla dağları yerinden oynatırdı. Babam lisedeyim, yanımdan geçerken dedi ki, oğlum bardak dolmak üzere dedi. İki gün fizyokimyam, iki ay fizyokimyam e, dağıldı, darmadağın oldu. Acaba bardak dolarsa ne olacak? Beni dörde mi bölecek, kulağımdan mı asacak? Bakın yanlış anlamasın kimse. Yemin ediyorum babam bana bir fiske vurmamıştır abi. Şimdi çocuğa diyorsun ki oğlum bak bardak dolmak üzere ha. Baba sürahi getireyim mi diyor. <laughs> Bak programımız sözü yormadan. Analarımız ve babalarımız sözü yormuyordu abi. Bir kez söylüyordu ve arkasını geç. Şimdi kız sana bin kere söyledim. Çenen mi yorulacak? Bir bin daha söyle. Kale almıyor ki. Sokakta bacak kadar çocuklar annelerine öyle kelimeler, cümleler söylüyorlar ki geceleri uyuyamıyorum. Bacak kadar sokak ortasında annesine saçmalama anne, manyak mısın anne, kes anne, bıktım anne, gıcıksın anne, öf anne, sus anne, durdur etme anne. Bir de şöyle bakışlar var. Anne! <laughs> Ne var geberisice? Cennetin ayaklarının altında olduğu anne. Üf bile denmeyeceksin ayetinin olduğu anne. Elmalılı Hamdi Hoca'nın e, üf son limittir ha dediği anneye ağzımıza geleni söylüyoruz.